Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Mortal Kombat'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Dediğim gibi seri olacak. Hani PES 2020 gibi hep çekecektik. Mortal Kombat ilk attığım bölüme tam 60 like gelmiş. Teşekkür ederim. Buna da bir 50 like falan yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Mortal Kombat devam ediyoruz. Şimdi online oynayalım dedim arkadaşlar. Player vs player dedim. Şuradan ne diyeyim? Bunu diyelim bakalım. Hazırlanıyor. Online oynayalım dedim. İlkinde online oynamamıştık. Şöyle biraz daha dik yapamaz mıyız? Hı, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar online oynayalım dedim. İlkinde online oynamamıştık. Normal oynamıştık. Bu sefer online oynayayım dedim. Like atmayı unutmayın dediğim gibi yine. Şöyle bir 50 like yaparsanız çok sevinirim. Bir de kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hadi. Arkadaşlar yükleniyor diyor. Hadi bakalım. Online maç yapacağız sizlerle birlikte Mortal Kombat'ta. Hadi online online. Ne oldu? Neyse arkadaşlar online'dan vazgeçtim şimdi. Normal biz yine maç yapalım. Denemediğimiz karakterleri deneyelim. Çünkü çok bekletiyor online'da. Şimdi ben hangisini denemedim daha önce hiç? Bu neymiş? Ferrator. Oha, üstünde biri daha var. Oha, bunu seçeceğim. Hiç denemedim daha önce. Animasyon da bu olsun. Buradan da... Ay dur, animasyon o olmasın. O iğrençmiş, bu olsun. Bu olsun o da. Kadın seçtik. Mileena. O eskiden de vardı da bu hiç yoktu. O PS3'te oynadığım Mortal Kombat'ta da vardı Mileena. Ama bir dakika ya, bunu şöyle. Heh. Heh, arkadaşlar yatay kalmış mı? Şimdi dediğim gibi onu seçmişti. Onun öyle üstünde bir kişi daha var. Çok güzel bir şeye benziyor, bakalım. Ay çok iğrenç gözüküyor. Ben soldakiyim arkadaşlar. Şu dev gibi olanım. Oh, bir dakika ya. Küçücük kız beni dövüyor. Aa, benim üstümdeki çocuk düştü. Benim üstümdeki ne? Çocuk mu? Çocuk herhalde. Üstümde çocuğum var bak. Çocuğun yanında bana öyle şiddet uygulama. Çocuğun yanında seni fena bir şekilde dövmeyeyim. Haberin olsun yani, çocuğun yanında dayak yemek istemiyorsan. Ama yalnız bu bizim içimizden geçiyor. Bu nasıl bir şey? Ferra Thor. İki isim herhalde bunlar aynen. Ferra ve Thor. Ayı gibi bir baba ve sırtında vücudu. Baba oğul savaş. Baba oğul savaştalar. Vay be. Güzel yapmışlar. Baba ve sırtında da oğlu. Ha, kazandık. Kazandık oğlum. Ya kız mı oğul mu? Anlamadım ama ben oğlum diyeceğim. Bak arkadaşlar bu kız karşı taraf. Bu dev gibi olan, yani şu an vuran benim. Bakın şu zıplıyorum ya dev gibi, o benim.
Şu an parçalıyoruz. Ua, ua. Gel gel. Hua. Farklı bir hareket deneyeceğim. Ah. Oh kız sakin ol. Of kız yargı moda geçti. Ah çocuğum düştü. Al, al sana. Lan çocuğu yere vuruyor. Manyak mısın sen? Sen ne biçim babasın? Manyak. Çocuğu yerden yere vuruyor kadını döverken. Aa çok ilginç bir karaktermiş bu. Baba oğul savaş. Başla bunu mu yazsam acaba? Baba oğul savaş. İşte bu, kazandık. Ne oldu? Uhu, üstüme çıktı. İşte bu, kazandık. Kazandık, kazandık. Böyle durdu üstümdeki çocuk. Güzelmiş, çok ilginç bir karaktermiş. Sevdim. Şimdi diğer denemediğimiz karakterleri deneyelim. Select a New Fighter diyoruz. Güzelmiş, sevdim. Baba oğul savaştalar. <laughs> Güzelmiş. Şimdi burada kim var? Jesse Cage. Bu vardı PS3'tekinde. Yoktu. Kang Jin bu da vardı galiba. Tanya yoktu ama denedim Tanya'yı. Bo Rai Cho. Bunu denemedim. Bo Rai Cho. Bu olsun. Karşıdaki de yine eski yeni bir karakter olsun. Reptile vardı. Şu kim? Takeda. Bu Kitana vardı. Kenshi vardı. Jax vardı. Kung Lao vardı. Jason yoktu. Karşıdaki de Jason olsun. Ben Jason denemiştim çünkü ama bunu hiç denememiştim. Haritamızda şu olsun bakalım. Benimki ne içiyor? <laughs> Anlamadım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi sizden güzel bir like bekliyorum Mortal Kombat için. Aynen. Güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bayram vlog iki bölüm çekeyim demiştim ama bir bölüm çektim çünkü başka çekecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu bayram öyle fazla akrabalara gitmek yok biliyorsunuz ki. Bu yüzden Jason of of of, Jason da iyi bir şey. Arkadaşlar şu maskeli olan zaten Jason'ı çoğunuz biliyorsunuzdur. Şu maskeli olan karşı taraf, yani şu an bana doğru yürüyen. Şu arkadan saçını bağlayan ayı gibi olan da benim. İyi, biraz dövdük Jason'ı. Of, Jason uzaktan bize bir şey attı. Ne attı öyle? Ne yapıyorsun Jason? Kendine gel. Kendine gel Jason. Al oğlum. Al. Al Jason. Ama Jason bu dayak yemeyen Jason mı bu? Al bakayım. Adam ol. Uf. Jason bize pis yapıştırdı. Şu an Jason'ın canı daha az. Uf. Uf. İyi yapıştırdım. O da bize iyi yapıştırdı ama bir kere daha döversek gidiyor Jason. Ve Jason. Hayır. Bir vuruşluk canın kaldı Jason. Hayır. Hayır. Yes, ben kazandım. Bo Rai Cho. Bu benim arkadaşlar. Ölen değil. Bakın ölen Jason. Şu maskeli olan Jason. Yani karşı taraf. Bu benim. Şu arkadan saçını bağlayan. Al. Of of. Oha, al bakayım. Oha. Eyvah. Ne yapıyor bu be? Kafamı duvara vurdu. Ayı.
Uy, bu Jason çok fena bir şeymiş. Keşke bunu almasaydım. Çok iğrenç iğrenç şeyler yapıyor bu Jason. Videoya kötü örneksin Jason. Hiç iyi değil. Jason kazandı. Kazansın, hiç iyi bir karakter değilmiş bu Jason. Videoda izleyen küçük arkadaşımız bunu izlemesin arkadaşlar. Bunu 10 yaş üzeri izlesin yani. Öyle çok küçük arkadaşımız varsa izlemeyebilirler. Çünkü korkabilirler. Bu Jason hareketleri biraz sizin için korkunç olabilir çünkü. Böyle bıçak saplıyor falan. İyi örnek değil. Ama çok güzel bir oyun. Bakın mesela bu sizin için iyi bir örnek değil. Yani sizin bakmamanız için ben de kafamı öne doğru şey yapıyorum. Dediğim gibi küçük yaştaki arkadaşlarımız çok izlemezse seviniriz. Benim gibi böyle 13, 12, 13 yaşındakiler izlerse daha iyi olur. Çünkü bu biraz şey bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun ama biraz büyüklerin oynayacağı bir oyun. Yani öyle 6-7 yaşındakiler çok izlemesin. 9-10 yaşındakilerden sonraki arkadaşlarımız izlesin. Onu tavsiye ederim yani. Çünkü kötü örnek olmak istemem videoda beni izleyen takipçilerime. Sonra annelerim falan demesin yani ne biçim şeyler izliyorsun diye, istemem öyle olmasını. Tamam Jason yeter, dövdün işte, hala neyin peşindesin? Ne yapıyor Jason bakalım? Maskeyi çıkardı. Aha, Jason gerçek yüzünü görecek miyim? Yok, sadece maskeyi görüyoruz. Vay. Böyle değişik bir şey yaptı. Böyle değişikmiş yani arkadaşlar. Jason da ama kötüymüş. Fazla iğrenç hareketler yapıyor. Bıçağı falan saplıyor falan. Böyle ilginç hareketler yapıyor yani arkadaşlar. Böyle. Ve arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Ben Quan Chi'yi seçtim. Bu yoktu. Bu arada arkadaşlar böyle skinler gelmiş. Bakın şöyle mesela Quan Chi'nin bu skin'i varmış. Of, çok iyi değil mi? Kıyafetli, ben bunu giyeceğim. Karşıya da Kung Lao'yu alacaktım. Ya da Takeda olsun hadi. Bu Takeda vardı önceden ama bu Quan Chi yoktu. Şurada rastgele bir yerde oynayalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu çok güzel bir oyun gerçekten Mortal Kombat. Ha bu arada çok PlayStation aman Brawl Stars videosu isteyip neden PlayStation videosu çekiyorsun diyenler var. Arkadaşlar herkesin açısından düşünelim. Daha önceden kanalımızda çok Brawl Stars videosu mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Ama PlayStation videosu az atmışım. Bu yüzden arkada bak koruma var. Abi çok iyi ya. Grafikler falan efsane yani cidden. Çok iyi olmuş cidden. Bakın bu kel olan benim. Keltoş beyaz kafa var ya, o benim. Abi, arkadaşlar bu Quan Chi benim. Ah. Takeda dövme beni. Oh, ne yapıyorsun Takeda? Kolumu kırdın. Şuradan bir çıkabilir miyim artık ya? Yeter. Beğenmedim bu Quan Chi'yi. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor ya. Beyaz kafa Quan Chi bir şey yapamıyor ya. Beğenmedim tam. Hop hop. Allah Allah Allah. Hop. Al bakayım, al bakayım, al. Al. Dur.
Üf, Takeda yargı. Yargıcı çıktı bizim Takeda. Ya Quan Chi hiç güzel değilmiş ya. Hiç yaptığı özel bir şey yok arkadaş. Ya yeter. Ben buradan çıkmak istiyorum. Ya yeter anasını. Bıraktım arkadaşlar, dur başlama. Ya sıkıldım çünkü çok fena dövülüyorum. Quan Chi'yi hiç sevmedim. Karşıdaki Takeda daha iyi. Quan Chi'yi beğenmedim yani. Böyle yeni karakterler dedik. Böyle baba oğul değişik bir karakter vardı. Çok güzel bir oyun ama dediğim gibi böyle 10 yaş altı falan pek izlemezse sevinirim. Yani kötü örnek olmak istemem. Dediğim gibi yani çok Brawl Stars videosu isteyenler var. Ama bu arada PlayStation'ı daha çok açacağım ki Brawl Stars'ta aynı seviyeye gelsinler diye. Ama Brawl Stars videolarımız da gelecek yani, merak etmeyin. Neyse bitiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sizi de seviyorum. İyi bayramlar tekrar.